Sevgili yaylar, 2025 yılının Haziran ayına kadar ikili ilişkileriniz, ortaklıklarınız alanında gayet şanslısınız. Aslında bu dönemde hiç evlenmem diyen bazı yayların evlendiğini de gördük. Hala evlenemedim diyen yaylar varsa Mayıs'a kadar, Haziran'a kadar vaktiniz var diyebilirim. Daha sonrasında size şans nereden gelecek diyorsan bakın burası çok önemli. Para konusunda şanslısınız. Özellikle giderler konusunda şanslısınız. Yani cebiniz para dolarken giderlerinizi artık toparlayabileceksiniz. Bir borcunuz varsa bunu kapatabileceksiniz. Ortaklarınızdan size para yağacak. <laughs> Para bizde, şöhret bizde diyorum yay burçları. <laughs> Fakat dikkat etmeniz gereken bir şey, Satürn aslında sizi ne kadar zaman diyeyim, 2 yıldır falan aile konusunda inanılmaz etkiledi. Bazılarınız aile büyüklerinizin işte sağlık problemleriyle ilgilenmiş olabilirsiniz. Belki de ev, yuva alanlarında bir değişim yapmak zorunda kalmış olabilirsiniz. Bir ev almış olabilirsiniz fakat istediğiniz gibi çıkmayabilir. Ama artık bunları aştık, aşıyoruz. Mayıs ayından itibaren ev, yuva alanlarımız, ailemizdeki ebeveynlerimiz konusunda rahatlayacağımız, bir nefes alacağımız döneme giriyoruz. Bu sefer de ne oluyor? 5. evimize Satürn geliyor. 5. ev ne demek? Çocuklarınız, hobileriniz, eğlence hayatınız. Bu dönemde eğlence hayatınızda bazı kısıtlılıklar olabilir. Fakat bunun sebebi şu da olabilir arkadaşlar. Belki de gerçekten çok ciddi bir ilişki çalacak sizin kapınızı. Sorumluluk verecek. Belki de bir çocuk yapma ihtiyacı duyacaksınız yeni evleneceğiniz insanla. Dolayısıyla Satürn 5. evdeki hareketi evet bizi belki biraz uzaklaştıracak eğlenceden, ancak ne olacak? Sorumluluk verecek. Belki yeni bir evlilik, yeni bir yuva. Ama burada uyarmak istediğim nokta şu. Mart-Nisan ayına dikkat ediyoruz arkadaşlar. Mart-Nisan ayında evliler için konuşuyorum. Eşinizle tartışmalar yaşayabilirsiniz. Eski konular yeniden gündeme gelebilir. Burada dikkat etmeniz gerekiyor. Hemen düşünün, ah şu anda Venüs retroda, ben bekleyeyim, bu konuda kapanır deyin. Sakin olun lütfen. Ve yeni bekar arkadaşlar, yani yeni bir aşk geliyor size diyelim. Aman onu da bir kontrol edin diyorum yani. Biraz bekleyin yani. Şu retro bir geçsin. Diyelim ki işte bir tanıştınız Mart'ta. Haziran'a kadar bir onu iyice inceleyin. Beklediğiniz gibi çıkmayabilir yani. Dolayısıyla sizin bu sene önemli konularınız ne dedik? 1. İkili ilişkiler. 2. Aşk hayatınız. 3. Aile. 4. Finans. Harika bir yıl sizi bekliyor. Hepinize mutlu yıllar diliyorum.